Başkanım, değerli protokol üyeleri, saygıdeğer öğretmenlerim, kıymetli basın mensupları ve sevgili öğrenciler. Milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içinde çağdaşlaştıran Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde her gün daha ziyade takviye etmek için mücadele eden, eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Komutanlığı çelengi.
Hazır ol! Çelenk al! Uygulanın! Marş!
Komutanlığı çelengi. Şehitlerimizin manevi huzurunda iki dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Omza! Selam! Dur! Gel! Bayrak filama grubu. Bayrak filama. As. Gel. Gel.
Gösterisinin sunumu, ilçemizdeki müzik öğretmenlerimizin hazırladığı türkülerin okunması, ödül töreni kapanır.
Tutkudur Mustafa Kemal, nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır, vazgeçilmeyen. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Karabekir Ortaokulu öğrencisi Sevde Betül Korkmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen altıncı yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, bağımsızlık tarihimiz boyunca fikir, ideal ve eserleriyle hep aramızda yaşayan bir önderdir. Yaparak öğrencilere ve öğretmenlere verdiği değeri göstermiştir. O, bir çiftçinin yanında çiftçi, halkın sorunlarını dinlerken içten
Gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Karabekir Ortaokulu öğrencilerini Benim Adım Mustafa adlı gösterisi
Selanik'te çiçek gibi bir kadın beni dünyaya getirdi. O kadının adı Zübeyde Hanım'dı.
Benim adım Zübeyde. Mustafa Bey'i bilirim.
Benim adım Mustafa. Babam Ali Rıza Efendi. Ben dokuz yaşındayken vefat etti.
Benim adım Ali Rıza Efendi. Mustafa'nın babasıyım. O dokuz yaşındayken vefat etti. Ama onun sayesinde hep yaşıyorum.
Benim adım Mustafa. Makbule adında bir kız kardeşim var benim. Benim adım Makbule. Mustafa'nın kız kardeşiyim. Birinci Ki Mustafa Kemal yalnızca milletini sevmişti, milleti de onu.
Benim adım Mustafa. Kemal ismimi öğretmenim Yüzbaşı Mustafa Efendi vermişti bana.
Ben Yüzbaşı Mustafa Efendi. Mustafa'ya bilgi ve erdem bakımından eksiksiz anlamına gelen Kemal ismini vermiştim. Çünkü o eksiksizdi. Benim adım Mustafa. Binbaşı Mustafa. bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldım ve Türk'ün Kurtuluş Destanı başladı.
Benim adım Mustafa. Yüzbaşı Gazi Mustafa Kemal. Başkomutan Mustafa Kemal. Memleketin dört bir yanında
Çanakkale,
Samsun,
Amasya, Sivas,
Erzurum,
Antep,
Afyon, İzmir.
Ankara,
Kurtulduk!
Kurtulduk! Benim adım Mustafa.
Cumhurbaşkanı Mustafa.
Baş öğretmen Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Matematikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Yaşatır memleketi. Yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan, atamdan kalan bu armağan. Cumhuriyet güneşi yaşatır memleketi. Kalplerimize sevdamız sonsuzluğa diye, son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Sonsuzluğa diye, son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. İstiklal ya ölüm, seni yaşatacağız Cumhuriyet dün. Atamızın izinde seni yazdık kalplerimize, sevdamız sonsuzluğa diye, son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Varlığına taş deniz ülkemde, seninle, senin yerin kalbimizde.
Hür doğar hür yaşar Türk milleti, tarihin her sayfasında. Kaldır başını Türk milleti, Atatürk ol her adımda.
Mustafa Kemaller tükenmez. Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben. Sönmez, İnanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Ben işte o ikincisi sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin, yapıcılığının aydınlığında.
Mızıka çalındı, düğün mü sandın, al beyaz bayrağı. Gelin mi sandın, Yemen'e gidelim. Gelir mi sandın, dön gel ağam dön gel. Dayanamıram, uyku gaflet basmış. Uyanamıram, ağam öldüğüne. İnanamıram. Ağam öldüğüne. İnanamıram.
Yolladım Yemen eline çifte tabancalar, takmış beline ayrılmak olur mu? Taze geline dön gel ağam dön gel, dayanamıram uyku gaflet basmış, uyanamıram ağam öldüle. İnanamıram. Ağam öldüle. İnanamıram. Atlayamadım aman aman, döküldü cephaneler, toplayamadım. Cephanem döküldü ama toplayamadım. Düşman galip geldi, haklayamadım aman aman, amanın da aman efeler, öldürmen beni. Güzel de Cemile'min yoluna saldurman beni. Amanın da aman efeler, öldürmen beni. Güzel de Cemile'min yoluna saldurman beni.
Mahkemenin önünden eğildim geçtim aman aman, sol yanımdan kurşun yedim, bayıldım düştüm. Sol yanımdan kurşun yedim, bayıldım düştüm. Ahbap düşman olmuş, ben buna şaştım aman aman, amanın da aman efeler, öldürmen beni. Güzel de Cemile'min yoluna soldurman beni. Amanın da aman efeler, öldürmen beni. Güzel de Cemile'min yoluna soldurman beni.
İkinci olan öğrencilerimize ödüllerini vermesi için Oltu Garnizon Komutanı Sayın Piyade Binbaşı Hakan Yay'ı kürsüye de- davet
Çocuk Ortaokulu'ndan Muhammed Fatih Poyraz, kompozisyon dalında Oltu Fen Lisesi'nden Ebrar Sarıkaya. Yarışmalarda birinci olan öğrencilerimize ödüllerini vermesi için Oltu Kaymakamı Sayın Mustafa Çelik'i kürsüye davet ediyorum.